Teknoloji her geçen gün daha da gelişiyor ve hayatımıza yenilikler katıyor. Tabii teknolojinin getirdiği dev projeler de var. Ee, o dev projelerde kullanılan otomobiller de değişiyor. Otomotiv sektörü de artık o devleri hayatımıza katıyor. Hem boyutları hem de özellikleri birbirleriyle yarışıyor. İşte onlardan bazıları.
Özel yapım araçlar gelişen teknolojiyle birlikte adeta çağ atladı. Özellikleriyle birlikte boyutları da devasa oranda büyüdü. Bu bir kurtarma aracı. Arazi şartları onun için hiçbir koşulda engel değil. Geçilmez denen engebeleri aşıyor, suda da rahatlıkla ilerleyebiliyor. Canavar olarak nitelenen dev de bir kurtarma aracı. Tam altı metre uzunluğa, üç metre yüksekliğe ve son teknoloji özelliklere sahip. Hem suda hem de karada engel tanımıyor. Bu da yeni nesil itfaiye aracı. Özellikle orman yangınları için tasarlanmış. Arazide kolaylıkla ilerleyebiliyor ve insan gücüne ihtiyaç duymadan tonlarca su püskürtebiliyor. Bu araçta damperli kamyon sınıfının en büyüğü. Tam dört yüz doksan altı ton yükü tek seferde taşıyabiliyor. Ve dünyanın en büyük kepçeleri arasında kendine yer bulan bir diğer dev. Bu teknoloji harikasıysa tank gibi tanımının tam da karşılığı. Ama kişisel bir araç. Paletleri tıpkı bir tank gibi tüm engebeleri aşmasını sağlıyor. Ama bir tankla kıyaslanamayacak kadar büyük bir hıza sahip.